Selam arkadaşım, Harf Math'a hoş geldin. Bugün seninle birlikte ne yapıyoruz? Köklü ifadelerin 3. dersini işliyoruz. 3. dersimizde ne yer alıyor? Kareköklü sayıların farklı gösterimi yer alıyor. Ne yapacağız? Bu kısmı işleyeceğiz. Bu kısım köklü ifadelerde çok önemli. Niye önemli? Sürekli kullanacaksın. Yani bu derste göreceksin ya da okulda öğrendiğinde soru bankalarında bundan sonra bu konuyla ilgili, yani bu özellikle alakalı çok şey göreceksin. Sürekli kullanacaksın. LGS için öğrendin, LGS'de kullanıyorsun, soru bankalarında kullanıyorsun. Üstüne üstlük liseye geçtiğinde de bu kısım direkt kullanılacak, direkt ihtiyaç duyacaksın. Yani bu dersi iyi öğrenirsen bundan sonrasında hep rahat edeceksin. İyi bir şekilde kullanacaksın bu özelliği. Evet, ne yapalım? Hazırsan başlayalım. Şöyle yakınlaştırıyorum rahat bir şekilde görmen için. Ne yaptık? İyi ayarladık. Evet, şöyle adetten diyoruz. Altını çiziyoruz. Kareköklü sayıların farklı gösterimi demiş. Bize ne diyor? Kök x ifadesini a kök b biçimde yazma. Köklerin içinde bir sayı var. Ben bunu ne yapıyorum? Bir katsayı ve bir köklü sayı şeklinde yazıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bundan sonra hep böyle olacak. Yani bu söylediğim şekilde olacak. Arada hatırlatırım ama a kök b demek aslında şöyle, a kök b demek aslında a çarpı kök b olacak. Bunu şimdiden aklının bir kenarına yaz. Her zaman böyle olacak. Evet, bunu ne yaptık? Böyle yerleştirdiysek zihnimize ne yapalım? Devam edelim. Şimdi herhangi bir kök x biçimdeki bir ifadeyi a kök b biçimde yazmanın iki yolu var. Birinci yol, ikinci yol diye anlatacağız. Birinci yol böyle alışma yolu diyebiliriz. Yani birinci yolu böyle mantığını anlamak için ne yapacağız? Anlatacağız, uygulayacağız. Ama bizim kullanacağımız, daha hızlı olacağımız yöntem ikinci yol olacak. Eğer ki alışırsan, böyle seri olursan ikinci yolu kullanman daha iyi olacaktır. Evet, birinci yolla ne yapalım? Başlayalım. Karekök içindeki sayı asal çarpanlarına ayrılır. Aynı olan asal çarpanlar ikişerli gruplanır. Her ikiliden bir tanesi dışarı çarpan olarak çıkarılır. İkişerli gruplanamayan ise kök içinde bırakılır diye çok güzel bir şekilde ifade etmişiz. Yani burada ne yazıyorsa onu yaparsan kök içinde bulunan sayı eğer ki kök dışına çıkamıyorsa ne yapabilirsin? A kök B biçiminde çıkarabilirsin. Yani bir kısmını çıkarabilirsin. Aslında bizim burada yapacağımız şey ne? Kök dışına çıkamayanların bir kısmını çıkarmak. Yani çıkarabildiklerimizi çıkarmak olacak. Zaten içerisi tam kare ise ne olur? Direkt bir tam sayıya eşit olacaktır. Evet, burada birinci yol tarif etti. Ben o tarife uygun yapıyorum. Ne diyordu önce? İçindeki sayıyı asal çarpanlarına ayır. Tamam, uyuyorum diyor. Ne diyorsa onu yapacağım. Ayırıyorum, şöyle 24'ü yazdım. Ne olur? 2'ye böldüm. 12 2'ye böldüm. 6 2'ye böldüm. 3 3'e böldüm 1. 24 dediğim şey ne olacak? 2 üzeri 2 çarpı pardon 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 olacak. Burayı daha seri yaparsın ama hatırlatma olsun diye bu şekilde gösterdim. Tamam. Daha sonra diyor ki İkişerli ikişerli gruplanır. Aslında şunu yazmama gerek yokmuş. Yani bu halde bıraksam olur. Tamam. Şöyle ikişerli ikişerli grupluyorum. İkişerli gruplayabildiğim 1, 2, 2 var. Başka var mı? Yok. Yani aynı olan asal çarpanları ikişerli gruplayacaksın. Yapabildiğim sadece 2, 2. Başka var mı? Yok. Ne diyor? Bunlar dışarı çarpan olarak çıkarılır. O zaman dışarı sadece 2 çıkacaktır. İçeride ne kalacak? İkişerli gruplanamayan ise. Yani burada kim var? 2 ile 3 var. Bunlar ise kök içinde bırakılır. Nasıl bırakılır? Çarpma olarak. O zaman şunu söyleyeceğim. 2 çarpı 3 olarak bırakılır. Yani çarpma biçimde bırakılır. Orayı da ne yapacağız? Kendimiz anlayacağız. Buradan düzenlersem ne olur? 2 kök 6 şeklinde çıkarabilirim. Aslında ben kök 24 dediğim şeyi şöyle yazayım. Kök 24 dediğim şeyi 2 kök 6 biçiminde ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Tamam. Olayı ne yaptım? Bununla anladım. O zaman 45'te kök 45, kök 150, kök 180 için aynı şekilde yapabilirim. Şöyle 45'i yazıyorum. Ne yapıyorduk? Asal çarpanlarını ayırıyorduk. 3'e böldüm 15. 3'e hala bölünüyor. Böldüm 5 yapar. 5'e böldüm 1. 1 olduğunda zaten duruyorum. Burada ikişerli grupluyorum aynı olanları. 3'e 3 başka var mı? Yok. Ne oluyordu arkadaşlar? Şöyle kök 45'in eşitini yazacaksam aynı olan ikişerli grupladıklarım kök dışına çıkabiliyordu. O zaman burada ne olacak? 3 çıkacak. Ama şöyle 3 çarpı. Bakın şurada 2'nin arasına yazmadım ama yazsan da yazmasan da orada bir çarpma olduğunu unutmayasın. 3 çarpı dedim. Şimdi bunlar ne oldu? Çıktı zaten. Bunları hallettik. Kök içinde kim kalıyor? Çıkamayan, yani şöyle ikişerli gruplanamayan ne var? 5 var. O zaman onu ne yapacağım? Kök içine bırakacağım. O zaman şöyle 3 kök 5 olacak. Kök 45 dediğim şey ne oldu? 3 çarpı kök 5 ya da kök 45 dediğim şey şöyle 3 kök 5 diyebilirsin. Yani şu ikisi aynı anlama gelir, tamam mı? Yani hocam bunu çok vurguladınız. Çok mu önemli? Evet önemli. Bazen yani özellikle çarpmayı göstereceğiz. Çarpmayı öğreteceğiz. Orada katsayılarda çarpmalar yapacağız. Yani bu mantık iyi oturursa, bu ikisinin aynı şey olduğunu anlayabilirsen, bunu oturtursan orada daha rahat edersin. Daha sonra sorular içinde daha rahat edersin. Yani sana diyecek mesela kök 20 uzunluğunda 7 tane bir parça var diyecek. Bunların toplam uzunluğu falan filan diyecek. Sen 7 tane köklü ifadeyi toplarken onu kök dışına çıkarıp 7 ile çarparken bunlardan yine faydalanacaksın. Bunlara ihtiyaç duyacaksın. O nedenle o aradaki farkı, ufak detayı unutma. Bunun için vurguluyorum. Evet, geldim 150'ye. 150'de ne yapacağım? Yine aynı şekilde şöyle çizgimi çekiyorum. Asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 75. 2'ye bölünmüyor. 3'e böldüm. Şöyle 3 oldu. Ne yapar? 25 yapacaktır. Bakıyorum başka bir şeye bölünüyor mu? 3'e bölünmüyor. Yani tekrar 3'e bölünmüyor. 5'e bölünüyor o zaman. Şöyle 5 yazdım. Şöyle 5 yazdım. 5 olacak. Tekrar 5'e bölünüyor. Ne yaptım? 1 yaptım. 1 yaptım anda duruyorum zaten. Tamam. Burada bakıyorum. Aynı olup ikişerli gruplayabileceğim. Sadece 5'i görüyorum. 5'i ne yaptım? O zaman alıyorum. O zaman kök 150 dediğim şey ne olacak arkadaşlar? Şöyle kök 150 dediğim şey 5 diye Şöyle biraz eşitleri daha güzel yapalım. Kök 150 dediğim şey ne olacak arkadaşlar? 5'i çıkabilecek. Yani 2 tane 5 gruplayabildiğim için 5 çıkacak. Yandan olacak çarpı kök içinde kim kalıyor? 2 ile 3, o zaman 2 çarpı 3 yazıyorum. O zaman kök 150'yi ben şöyle yazabilirim. Kök 150 5 var. 5 kök içerisinde oldu 6 oldu. Kök 150 ne oluyor? 5 kök 6 oluyor. Evet, geldim kök 180'e. Aynı şekilde 180'imi yazıyorum. İzliyor musun? Durdur burayı. Kendin bir dene. Oldu mu? Yani burada hep her şeyi bizden beklemiyorsun. Her şeyi böyle devletten beklemiyorsun diye bir laf vardır. Her şeyi devletten beklemek yok. Ne yapıyorsun? Burada bunu kendin deniyorsun. Yaptıktan sonra kontrol amacı ne yapıyorsun? Videoyu devam ettiriyorsun. Evet. 180'i şöyle ne yaptım? Çizgimi çekip asal çarpanlarına ayırmaya başlıyorum. Ne yaptım derken daha bir şey yapmadım. Şöyle yaparak 2'ye bölerek başlıyorum. 180'i 2'ye böldüm ne yapar? 90 yapacaktır. 2'ye böldüm ne yapar? 45 yapacaktır. Hala bölünüyor mu 2? Hayır. 3'e geçeceğim. 3'e böldüm 15. 3'e bölünüyor mu? Evet. Böldüm 5. 5'e bölünüyor 1. Ne yaptım? 1 gördüm anda durdum. İkişerli aynı olanlar var mı? Evet. İkileri görüyorum. Üçleri görüyorum. Bu sefer ne oldu? İkişerli gruplanabilen aynı olan 2 tane çıktı. 2 ve 3 oldu. Tamam, 5 kaldı. O zaman şöyle diyeceğim. Yani kök 180 sayımı, kök 180 sayımı şöyle yazıyorum. Şimdi ikişerli grupladım. 2 var. 3 var. 2 çarpı 3 diye bunlar çıkacak. Kim içeride kalıyor? Şöyle çarpması var burada. Kim içeride kalıyor? 5'in tek olduğunu gördüm. O zaman şunu söyleyeceğim. Ben kök 180 dediğimi şöyle yazabilirim. Kök 180 dediğimi şöyle yazabilirim. Ne yapacağım? 3 kere 2 6 yapar. 6 kök 5 olacaktır. Şöyle ne yaptım? Yaptım. Şurada bir soru aklına gelebilir. Hocam burada 2 ile 3 oldu. Ben birini çıkarsam diğerini çıkarmazsam olur mu? Böyle bir imkanım var mı? Aslında var. Bunu ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Geldik benim favori yöntemime, ikinci yolumuza. Yani benim favori yolum ikinci yol. En çok kullanacağın profesyonelce olan yol ikinci yol olacak. Tamam mı? Hani birinci garanti olur. Yani eğer ki emin olamazsan birinci kolayına geliyorsa onu yap, problem yok. Ama ikinci yol dediğim gibi zaman açısından iyi olacak. İkinci yolumuz şu. Karekök içindeki sayı pozitif çarpanlarına ayrılır diyor. Çarpanların bir tanesinin tam kare olması sağlanır. Tam kare olan çıkarılır, diğeri içeride bırakılır. Yani buradaki mantık şudur. Arkadaşlar eğer ki bir şöyle kök, bunu şöyle bilinmeyenle genelleştireceğim. Tamam mı? Bilinmeyen üstünden mantığını söyleyeceğim. Sayılar gelse de yerine mantık değişmeyecek. O yüzden bilinmeyen üstünde gösteriyorum. Diyelim ki kök dışına çıkamayan kök içinde x ifadesi var. Yani kök x diye bir ifaden elinde. Şimdi bu çıkamıyor. Şöyle yapacaksın. Direkt çıkamıyor. Şu eğer ki kök x'i şöyle a çarpı b biçiminde yazabiliyorsan ya da a çarpı b çarpı c biçiminde fark etmiyor. Yani üçlü yazabilirsin, ikili yazabilirsin. Ben ikili örnek verdim. Böyle yazıyorsan ama biz buradaki yazımı özenli yapacağız. Yani böyle iki tane çarpı, yani bir çarpı sayının kendisi değil mesela. O da olur da biz daha çok şöyle yapacağız. Sayılardan Sayılardan birinin tam kare, yani elinden geldiğince en büyük tam kare olmasını sağlayacak şekilde ne yapacağım? Böyle çarpanlarını yazacağım. Diyeceğim ki çarpım durumunda olan çarpanlardan tam kare olanlar dışarı çıkabilir. Diğeri içeride kalır. Niye? Çünkü kök 16'nın aslında ben ilk derste ne dedim? 4 olduğunu söyledim. Burada bunu söylerken 16 dediğim şeyin aslında şöyle kök içinde 16 çarpı 1 olduğunu söyleyebilirim. Burada aslında bir gizli bir çarpı 1 var diyebilirim. Burada aslında 16'yı çıkarıyorum değil mi? Yani ne oluyor? 4 diye çıkıyor. Şurada ne oluyor? Kök 1 içinde kalıyor. Bu da 4 çarpı 1 diye biz aslında bunları yazmıyoruz gibi değerlendirebiliriz. O zaman bu mantıkla şunu söyleyeceğiz. A çarpı B diye ben tam kare olacak şekilde, yani çarpanlardan biri A ya da B fark etmiyor, yazarsam ben bunlardan herhangi birine şöyle A'yı ne yaparım? Diyelim ki C diye dışarı, şöyle C diye dışarı çıkarabiliyorsam çıkarırım. Çarpma durumunda olduğu için bu rahatlığa sahibim. Bunu uygulayabilirim. Çıkarırım. İçerideki artık B mi kalır? Ne kalır? Ya biz burada B kaldığını söyledik. Ne yaparım? C kök B diye yazabilirim. Bu bilinmeyen üstünden genelleme yaptım. Yani sayılar değişse de bu mantık değişmeyecektir. Şimdi burada kafan karıştıysa ya da anladıysan yani kafan karıştıysa rahat ol, örneklerde daha iyi anlayacaksın. Eğer ki burayı anladıysan hepsini çok daha iyi anlayacaksın. Şimdi gelelim kök 27 mesela. Neydi mantığımız? İçerideki sayıyı çarpanlarına ayırıyorduk. Yani ne yapıyorduk? 27'nin çarpanlarından iki tanesini yazıyorduk. Tamam mı? Şöyle yapıyorum. Ne yazıyorum? Yani 1 çarpı 27 olur ama benim işimi görmez. Yani 1 zaten çıkabiliyor. 1'in çıkması benim işimi ne yapmayacak? Yani şu ifadeyi değiştirmeyecek. Değiştirecek bir şeye ihtiyacım var. Ben ne yapıyorum? 27'nin diğer çarpanlarından tam kare ne var? 9 olduğunu, yani 9 çarpı 3 olduğu aklıma geliyor. O zaman ben bunu 9 çarpı 3 yazsam. Oldu mu? Ne yaptım? 9 çarpı 3 olarak yazdım. O zaman ben normalde şöyle sağ üstte yazıyorum. Kök 9'un 3 olduğunu biliyorum ya. Bu mantıkla yola çıkıyorum. Diyorum ki şu 9 dışarı çıkabilir. Ne diye? 3 diye. Niye? Çarpma var. Yani içeride çarpma olunca buna yapabilirim. O zaman diyorum ki sen gel 3 diye dışarı çık. Ne oldu? 3 diye çıktı. İçerideki şu 3 çıkabilir mi? Hayır, tam kare değil. Tam kare olursa onu da çıkaracağım. O zaman ne oldu? 3 kök 3 oldu. O zaman diyeceğim ki kök 27 aslında neye eşit? 3 kök 3'e eşit. Bu mantıkla ne yaptım? Çıkardım. Oldu mu? Oldu. Birinci yol kullanılabilir. Aynı şeyi verecektir. Ama bu ikinci yolumuz daha pratik. Niye daha pratik? Geldim mesela kök 48. Oldu mu? Ben burada kök 48'i yazmak istiyorsam şunu yapacağım. 48'in içinde bulunan en büyük tam kareyi düşüneceğim. En büyüğünü çekmeye çalışacağım. Tamam mı? A kök B biçiminde yazmak istiyorsam. Yani en büyüğünü düşünmek zorunda değilim ama eğer ki en böyle Kök dışına çıkarabilmek istiyorsam, içeride en küçük sayı çıkamayan sayıları bırakmak istiyorsam en büyüğünü düşünmek zorundayım. Bazen en büyüğünü düşünmeyeceğiz. Yine ilerleyen kısımlarda göreceksin, tamam mı? Şimdi burada 48'in içinde çarpan olarak bulunan en büyük tam kareyi düşünüyorum. 16. Hocam 4 var, olmaz mı? Olur, problem yok. 4 de var ama ben 16'ya yoğunlaşıyorum. Hedefim çıkarabildiğimi çıkarmak. O zaman 16 çarpı 3 olarak yazıyorum. Burada 16 ne yapar? Şöyle 4 diye çıkar. O zaman ne olacak? 4 diye çıkarsa yanında ne kalacak? 3 kalacak. Ha, 4 kök 3 olacaktır. 4 kök 3 ise bu neydi başta? Kök 48'di. Ne yaptım? Kök 48'i farklı bir şekilde ifade edebildim. O zaman bu mantıkla ne yapalım? Biraz daha serileşelim. Kök 108'e geldim. Ne yapıyorum? Şöyle kök işaretimi çizdim. 108'in 36 çarpı 3 olduğunu, yani en büyük çarpanın tam kare olan çarpanın 36 olduğunu fark ettim. O zaman diyorum ki 36 6 diye çıkacaktır. Kök 3 kök 3 değil de 3 içeride kalacaktır. Kökün içinde, dolayısıyla kök 3 olacaktır. O zaman ben buradan diyorum ki kök 108 dediğim şey ne olacak arkadaşlar? 6 kök 3 olacak. Görüyorsun değil mi? Bu yöntem biraz daha ne yapıyor? Seni profesyonel yapıyor ve daha hızlı yapmanı sağlıyor. Geldim kök 192'ye. Yani çarpanı düşünürken biraz zorlanabilirsin. 192 mesela direkt aklıma gelmedi. Ya düşünüyorum 192. 2'ye bölsem mesela, hani 2'ye bölmekten başla. Sonra 3'e bölebilirsin. Bu 2'ye böldüğünü fark ettim. Çift olduğunu gördüğüm için. 3'e bölebilirsin. 4'ü deneyebilirsin. Yani böyle biraz daha küçültüp oradan tam kare bir şey yakalayabilirsin. Hani biz bunları böyle tak diye görmeyeceğiz. Bazen bölmeler yapacağız. Yani sana diyecek ki mesela 800 küsür bir sayı verecek. Mesela onun tam kare olduğunu göremedim ama 2'ye bölünce mesela 441 çıktı. Ha, 21'in karesi diye düşündün. Ha, 2 çarpı bir şeyin karesi oldu. Ha, onu çıkarırsın. Anladın mı? Yani böyle deneme yanılmayla bir şeyleri halledebilirsin. Böyle hali hazırda önümüze sunulmayacak bunlar. O zaman kök 192 diyorum. 2'ye böldüm. Düşünüyorum ne yapar? Hemen 2'ye bölüyorum. Şimdi 190 olsaydı ne yapardı? 95 yapardı. Ne olacak? 192 o zaman 2 1 1 bölünecek, 96 olacak. Yani 2 çarpı 96 oldu. Tamam. Burada 96'nın içinde ne olduğunu biliyorum. Aslında 16 olduğunu biliyorum değil mi? O zaman şöyle söyleyebilirim. 16 çarpı ne olacak? 6, yani 16 çarpı 6 olacaktır değil mi? Tamam. Daha sonra 6 2 var ya, onlarda da 2 2 var. Oradan da 4 gelecek. Ha, aslında 64 olduğunu böyle ne yapıyorum? Bir iki parçalamada görüyorum. Yani şunu demek istiyorum. Ben 2 yazdım ya. Sonra 6 çarpı 16'nın 96 olduğunu biliyorsan ne yaparsın? Şöyle yazarsın. Burada 16 tam kare oldu. Ama en büyük tam kare olmadı. Problem yok. Buradan da çıkarabilirsin, ilerleyebilirsin. Oldu mu? Buradan da ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Yani hocam dersin şu 4'ü çıkarırım. Sonra ne olur? 4 kök 12. Acaba 12 çıkıyor mu diye düşünüp oradan da ilerlersin. Problem yok. Tamam mı? Ama diyoruz ki biz en büyükten şey yapalım. Yani en büyüğü En büyük tam kare sayıyı çarpan olarak bulmayı deneyelim. O zaman diyorum ki şöyle yapıyorum. Şunu yazdım. 16'm var. Bir de diyorum ki şöyle şey var. 16'yı yazmayayım hatta. 6 çarpı 2. Yani 2 2 var ya. 4 çarpanı var orada değil mi aslında? 16 çarpı 4 yapsam ne yapar? 64 gelir. Aslında 192 dediğim şey ne oldu? 64 çarpı 3 olarak yazılabildi. Ne yaptım? Bunu fark ettim. Şöyle de yapabilirsin. Eğer ki sayının böyle en büyük tam kare olan çarpanı bulmakta zorlanıyorsan şöyle kenarda gelip 192 asal çarpanlarına ayırabilirsin. 2'ye böldün ne yapar? Şöyle biraz daha sağa yazayım. 2'ye böldün ne yapar? Şöyle 96. 2'ye böldün 48. 2'ye böldün 24. 2'ye böldün ne yapar? 12. 2'ye böldün 6. 2'ye böldün 3. 3'e böldün 1. Bak 3, 3, 6. Yani 2 üzeri 6 çarpı ne yapar? 3 üzeri 1. En başta ilk derste ne demiştik? Üssü çift olursa tüm çarpanları, asal çarpanları, tüm kuvvetleri çift olursa sayı tam kare olur. Burada yani bunun çift ama bunun çift olmadığını görüyorum. Dolayısıyla 2 üzeri 6'yı tek başına değerlendirirsen aslında bir tam kare sayı olacak. Yani buradan da düşünebilirsin, aklında bulunsun. Farklı farklı yöntemler olur. Sana hangisi uyuyorsa onu yap. Sadece yeter ki doğru yap. Oldu mu? Geldim. 64 çarpı 3'ü yazmıştım. O zaman ben bu mantıkla ne diyeceğim? 64 8 diye dışarı çıkabilecek. 8 olacak. Yanında 3 kalacak. İçeride 8 kök 3 olarak kalacak. Yani kök 192 dediğim şey ne oldu? Kök 8 kök 3 olmuş oldu. Evet, devam ediyorum. Kök 320'ye geldim. Burada bak yine yani 320'yi böyle tam karesini direkt çekemeyebilirsin. O zaman ben şöyle yapıyorum. Diyorum ki 32 çarpı 10 olsun. Daha sonra biraz önceki örnekten de aklıma geliyor. Onun içinde bir tane 2 var. Çeksem ne olur? 32 çarpı 2 64 yapar. Aslında bu da 64 çarpı 5'miş. Biraz önceki örneğe çok benziyor. Sadece ne oldu? 64'ün yanındaki 3 yerine 5 oldu. Tamam. Burada ne olur? Bu 8 diye çıkacaktır. 8 diye çıkarsa içeride ne olacak? 5 kalacak. Kök 320 ne oldu? 8 kök 5 olarak yazıldı. Anlıyorsun değil mi? Evet anlıyorsun. Şimdi ne yaptım? Kök 405'e geldim. Yine aynı mantıkla. Bu sefer mesela 2'ye 3'e bölünmeyeceği, 3'e değil de 2'ye bölünmüyor. Evet, çift değil çünkü. 3'e bölünür. Rakamlar toplamı 3 oluyor. Böyle herhangi birine düşün. Çünkü 405'in direkt tam kare çarpanı benim de aklıma gelmedi. İstersen 5'e bölelim. Çünkü 5'in çıkamayacağını biliyorum ya. Belki yandaki çıkacaktır. Şöyle 5'e böldüğümde 405 81. 81 çarpı 5. Süper yani. Ne yaptım? Düşünerek buldum. 81 çarpı 5 olacak. Burada 81 ne diye çıkar? 9 diye çıkacaktır. 9 diye çıkarsa 9 kök 5 olacaktır. Ne yaptım? Kök 405'te 9 kök 5 olarak yazdım. Evet. İkinci yolu da öğrendik. Hallettik. Ne yapacağız? Bu ikinci yolu daha da çok kullanmaya, daha da alışmaya devam edeceğiz.
Şimdi geldik, bu da karışık örnekler diyor. Yani mantığını iyice sana göstermek için ne yapıyorum? Karışık örneklerden de yapıyorum. Evet, kök 18 diyor. Ne yapıyorum? 9 çarpı 2 olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki kök içinde 9 çarpı 2 olacaktır. Burada 9 ne yapacak? Dışarı 3 diye çıkacak. 3 kök 2 olacaktır. Sadece bu dersteki örnekleri benden iyi bir şekilde dinlersen ve benden önce kendin yapmaya çalışıp daha sonra benden izlemeye devam edersen emin ol yani çıkarmakta, kök dışına çıkamayanları çıkarmakta bir problemin olmayacak. Rahat ol. Kök 50'ye geldim. 50'yi düşünüyorum. Yani 2 çarpı 25 artık alışman lazım. Yani bu kadar matematikle haşır neşir olmuşsundur. 2 çarpı şöyle 25 çarpı 2 yazalım. 25 çarpı 2 olacaktır. Yani 2 çarpı 25 yazsam bir şey fark eder mi? Hayır, sadece önde olsun ki şunu çıkarken biraz daha böyle güzel bir görüntü olsun. Oldu mu? Ne oldu? 25 5 diye çıkar. O zaman 5 olacak. Yanındaki kök içinde 2 kalacak. O zaman 5 kök 2 diye ne yaptım? Kök 50'yi yazdım. Zaten böyle biraz pratik yaptıkça klasik, yani buradan sonra bir soru bankasında bu tarz örnekler çözersen alışacaksın. Gördükçe tak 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 çıkaracaksın yani, oldu mu? Yani çok böyle yeni bir sayı görmezsen onun dışında diğerlerine artık alışarak daha seri bir şekilde yapacaksın. Kök 98'e geldim. Şöyle düşünüyorum. 49 çarpı 2 olarak düşünüyorum. Şurada ne yapar? 7 diye çıkar. 7 diye çıkarsa ne olur? 7 kök 2 olacaktır. Geldim eksi kök 75'e. Hocam eksi olunca ne yapıyoruz? Hangi yöntemi uyguluyoruz? Bir yöntem değişikliği olmuyor. Yeni bir yöntem olmayacak. Sadece öndeki eksiği en son önüne geri koyuyorsun, tamam mı? Yani eksi yokmuşçasına başla, yap. En son eksiği geri koy. Yani kök 75'i nasıl yaparsın? Şurada mesela eksi yokmuşçasına şöyle, hatta eşittirin karşısına yazmışım da. Şöyle kök 75'e eksi yokmuşçasına şöyle yaparım. Derim ki 25 var içinde, onu fark ediyorum. 25 çarpı 3 olur. Şöyle 25'in ben dışarı ne olduğunu biliyorum. 5 diye çıktığını biliyorum. Buradan 5 kök 3 olacağını söylüyorum. Hocam ne yaptık? Kök 75 bulduk. Bize eksi kök 75 soruyordu. Gel şunun önüne eksi koy, konu kapansın. Yani eksi 5 kök 3 olacaktır. Oldu mu? Oldu. Geldim 162'ye. 162 mesela direkt göremedin ya. 2'ye böl ne yapar? 81 çarpı 2. O zaman ne oldu? Süper oldu. Şöyle 81 çarpı 2 yazarsam olay biter. Şu 81'i ne yaparım? 9 diye çıkarırım. 9 kök 2 olacaktır. Geldim eksi kök 108'e. Şimdi eksim var. Yine eksim yokmuşçasına yapıyorum. Kök 108'e geliyorum. Kök 108'in artık örneğini zaten yapmıştık aslında. Sen 6 kök 3 olduğunu biliyorsun ama yine hatırlatma olsun şöyle. Ne yapıyorum? 36 diye bir çarpan olduğunu biliyorum. 36 çarpı 3 olarak yazdım. Şu 36'yı çıkarırsam 6 diye çıkacaktır. 6 kök 3 olacak. Ama ne vardı? En başta bir eksim vardı. Eksimi yazıyorum. Eksi 6 kök 3 olacak. Dolayısıyla ne yaptım? Şöyle eksi 6 kök 3 olduğunu söyledim. Geldim kök 300'e. 300'de bağırıyor. Yani bangır bangır bağırıyor. Sonunda 2 tane 0 var diyor. Sondaki sıfırlar ne demek? Çarpı 10 demek aslında. Kaç tane 10? 2 tane 10. 2 tane 10 100 demek. Dolayısıyla ne oluyor? Şöyle 100 çarpı 3 oluyor. Ben de rap yapar gibi anlattım ama <laughs> anlamışsındır yani, sıkıntı yok. Şöyle ne yaptım? 100'ü çıkardım. 10 oldu. İçeride ne kaldı? 3 kaldı. 10 kök 3 oldu.
Evet, mükemmel. Devam ediyorum. Eksi kök 252. Burada ne olacak? Eksi yokmuşçasına yapıyorum. Evet, artık ne yaptım? Hallettim. 252 tanıdık bir çarpan. Yani böyle aklıma gelmedi benim. 2'ye böleyim. Ne yapar? 126 yapar. Bu da olmadı. 4'e böleyim. 4'e bölersem 240 olsaydı ne yapardı? 60 yapardı. Değil mi? 63 çarpı 4 yapıyor sanki. Tamam. Yani şöyle 4 çarpı 63. Hatta şunu farklı bir renkle yazayım. Şöyle 4 çarpı 63. Şimdi buradan yürüyebilirsin. Hocam yani şöyle şu 4'ü çıkarsam ne olur? 2 kök 63 olur diyebilirsin. Yanlış mı? Değil. Yanlış değil. Ama biz burada ne yapacağız? Çıkarabildiğimiz kadar çıkaracağız. Oldu mu? Yani 2 kök 63 olacak. Burada ne yapabilirim? Yani daha da çıkarmaya devam edebilirim. Yani şöyle kök 252 için değerlendiriyorum. 2 kök 63 olarak yazılabilir. Ama ben zaten şöyle bunun da eşitini yazarsam şöyle 2 çarpı kök içinde 63'ün 9 çarpı 7 olduğunu biliyorum. 9 da ne yapar? Dışarı çıkar. Şöyle 3 diye çıkar. Yani 2 çarpı 3 olacak. İçeride ne kalacak? 7 kalacak. 3 kere 2 6. 6 kök 7 olarak da ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Bu da aynı şeye eşit. Bu da aynı şeye eşit. Şu da aynı şeye eşit arkadaşlar. Problem yok. Zaten köklü ifadelerin güzel yanı da bu. Yani biz bu derste ne yapıyoruz? Farklı bir şey öğrenmiyoruz. Farklı bir şey görmüyoruz. Sadece bir köklü ifadenin, yani kök dışına çıkamayan bir ifadenin farklı gösterimlerini yazmayı öğreniyoruz. Oldu mu? Yani ben burada ne yapacağım? Çıkarabildiğim en çıkmış durum. En çıkmış durum biraz garip bir cümle oldu ama 6 kök 7 dolayısıyla eksi 6 kök 7 yazacağım. Oldu mu? Ne yaptım? Bunu da yazmış oldum. Kök 363 diyor. Bakalım, yani direkt göremedim ama 3'e bölünüyor sanki. 3'e bölersem ne olur? Şöyle 3'e bölersem sanki 121 yapıyor. Ha, güzel. 121'i tanıyorum. 121 11'in karesi. O zaman 121 çarpı 3 yaptım. Şöyle 121 ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Dolayısıyla ne olur? 11 kök 3 olur. Şimdi bir önceki örnekte ne yaptım? Farklı yazımlar yaptım. Yani bu örneği farklı şeylerde de görebiliriz arkadaşlar. Mesela nerede yaptık? Aslında şurada kök 192 var ya, ikinci yolun altında gösterdiğim örnek. Ne yaptım orada? 8 kök 3 diye bir yazım yaptım. Ne dedim orada? Mesela 192'nin 4'e bölündüğünde fark edebiliriz. Şimdi şöyle 4'e bölündüğünde ne yapar? 4 çarpı ne yapıyor? 48 yapıyor herhalde. Evet, 48 yapıyor. Burada şöyle çıkarıp 4'ü kaydı şöyle pardon. Çıkarıp ne yapabiliriz? 2 diye çıkarıp içeride 2 kök 48 diye şöyle 48 içeride bırakıp 2 kök 48 diye yazabiliriz. Var mı problem? Yok. Bu da doğrudur. Olur. Ama biz yani eğer ki çıkarmak istersek, yani bir soru çözdük. Kök 192 bulduk. Şıklarda göreceğimiz 2 kök 48 ya da kök 192 olmaz. Genellikle en çıkmış durum, yani 8 kök 3 olacaktır. Ama bunlar ne oluyor? Farklı yazım çeşitleri Oluyor. Hatta şunu söyleyeyim. Kök 192 dediğimiz şey de diğerleri için de geçerli bu. Biz bunları şöyle kabul ederiz. 1 kök 192 diye kabul ederiz. Aslında başında bir çarpanı vardır, unutma. Şimdi bunu tekrar hatırlatacağım. 2 kök 48 yazabildim. Ardından kök 48'in hala çıkabildiğini fark ettim. Dolayısıyla 2 çarpı kök 48 16 çarpanı olduğunu fark ettim. Şöyle 16 çarpı 3 olarak yazdım. Dedim ki şu 16 dışarı ne diye çıkar? 4 diye. 2 zaten vardı. 2 çarpı 4 olacaklar. O zaman 8 kök 3 diye de yazabilirim. O zaman buradan diyorum ki 8 kök 3, 2 kök 48, kök 192 aynı şeylerdir. Demek ki yani köklü ifadelerde yazımım iki çeşit değil. Yani bir tane kökün içinde bir tane kökün dışında A kök B şeklinde değil. Farklı farklı olabiliyor. A, B değerleri değişebiliyor. Bu çıkarımı yapabildim. Bu çıkarımı yapabiliyorsan bununla ilgili soruları da artık çözebilirsin.